Bu görüşme dengeleri değiştirecek cinsten. İran, savaş uçağı ve hava savunması için Çin'in kapısını çaldı. İsrail'le savaşta hava gücünde ağır kayıplar veren İran, acil askeri modernizasyon için Pekin'le temasa geçti. İran Savunma Bakanı Aziz Nasırzade, Çin'de düzenlenen Şangay İşbirliği Örgütü toplantısına katıldı. O zirvede en dikkat çekici gelişme, Nasırzade'nin savaş uçağı, füze ve hava savunma sistemi satın almak için Çin ile temaslarda bulunduğu iddiası oldu. Envanterindeki uçaklar büyük ölçüde 1979'daki İran devrimi öncesi ABD'den alınmış uçaklardan oluşan ve F-14, F-4 ve F-5'lerin çok büyük kısmını modernize edemediği için uçuramayan İran, hali hazırda uçar durumdaki hava araçlarını kaybetti. Bu tablo karşısında İran gözünü, Pakistan ordusunun Hindistan'a karşı başarıyla kullandığı J-10S'lere dikti. İran ayrıca Çin'den HQ-19 hava savunma sistemleriyle AESA radarları da almak istiyor. Tahran yönetimi Çin'den hızlı teslimat ve gelişmiş teknolojiler talep ediyor. Zira Rusya ile Su-35 savaş uçakları için yapılan anlaşma ise hala belirsizliğini koruyor. İran bugüne kadar bu uçaklardan tek birini bile teslim alabilmiş değil. Çin ile yürütülen temasların bölgede hava gücüne dair dengelerin yeniden şekillenebileceğine işaret ediliyor.